Arkadaşlar merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Bir A Y T fizik deneme sınavında daha beraberiz. Birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Şekildeki devrede değeri üç R olan dirençten geçen akım iki I ise devredeki üret-, üreteçten çıkan akım ne kadardır? Şimdi harflendirme yöntemiyle arkadaşlar ben bu uca A desem, kırmızı renkle işaretliyorum. Buralar A ucu olsun. Diğer uca da B diyorum. Uçlar arasında bir potansiyel fark olduğunu göstermek için arkadaşlar bu harflendirmeyi yapıyoruz. Şu aradaki harfe C diyelim. Şimdi şu altı ile üç birbirine paralel. Dolayısıyla paralellerde potansiyeller eşitti. Şu üç ile şu altı da paralel. Potansiyeller eşit. Ne demek potansiyel? I çarpı R demek. iki i çarpı üç R altı R ise dolayısıyla buradan da geçen akım I olacak. Bu noktaya gelen toplam üç i ise iki i'si buradan geliyordur. İ'si de buradan geliyordur arkadaşlar. Yine altı R'a altı R oldu. Şimdi biz az önce söylediğimiz şeyi yapalım. Bakınız şu arkadaşlar şu da bir, ikisi birbirine paralel. altı ile üç paralel. Ee, kısaca şöyle yapabiliriz. Bunların eşdeğerini çarp bölü topla. on sekiz bölü dokuzdan iki. Burası iki R yapar. Yine aynı şey. Burası iki R. Yukarıda da arkadaşlar dört R. Tamam, biz cevabı bulduk aslında da ben uzatıyorum sadece. Şuradan geçen toplam akım ne kadar arkadaşlar? üç i. Şimdi burada şurası toplam direncimiz dört. E bu uçlara baktığınız zaman arkadaşlar şu iki uçla şu iki uç arasındaki potansiyel siyahla yeşil arasında üç i çarpı dört R on iki R. on iki R olması için burada ne geçmesi lazım? üç i. Şimdi ne oldu o zaman? Ana koldan şuradan gelen toplam akım nedir? üç i, üç i daha altı i'dir. Bu altı i, üç i, üç i diye iki kola ayrılıyor. Cevabımız A seçeneği. Soru iki, düşey aşağı yönde V sıfır hızıyla atılan cisim sürtünmesi önemsiz ortamda konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre V sıfır hızı nedir diyor. Şimdi belli bir yükseklikten arkadaşlar V sıfır hızıyla fırlatılıyor. Atılma hızımız arkadaşlar belli değil, onu soruyor. Peki ne kadar süre geçmiş? iki saniye. Peki ivmemiz ne kadar? on. Her saniye hızımız arkadaşlar on kadar artar. Bu durumda iki saniyede hızımız yirmi metre bölü saniye artar. Demek ki bu cismin yere çarpma hızı V sıfır artı yirmi olur. Her saniye on arttığı için geçen süre iki saniye olduğuna göre yirmi artmıştır. Peki bu mesafe ne kadar? elli sekiz metre. Peki eğer düzgün hızlanan bir harekette, e, biz ilk ve son hızları biliyorsak yol eşittir V ortalama çarpı T'den bulabiliriz. Ortalama nedir? İlk hız artı son hız bölü iki. Peki alınan yol yer değiştirme elli sekiz. Ortalama hız ilk hızımız V sıfır. Son hızımız V sıfır artı yirmi bölü iki ortalamasını aldık. Bu iki saniyede oluyor. Dolayısıyla şu iki ile bu iki gider.
elli sekiz eşittir iki V sıfır artı yirmi olur. Bu diğer tarafa gelirse otuz sekiz eşittir iki tane V sıfır olur. Dolayısıyla cismimizin atılma hızı on dokuz metre bölü saniye bulunur B seçeneği. Soru üç. Şekildeki eğik düzlem üzerine aynı anda serbest bırakılan eşit kütleli aynı yarıçaplı cisimlerden P cisminin yere ulaşma süresi W cisminden daha fazla olduğuna göre. Şimdi eşit kütleli şunlar. Bu arada P'nin yere ulaşma süresi W'ninkinden daha uzun sürüyormuş arkadaşlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bunlar aynı anda serbest bırakılıyor. Bakınız aynı hizada bulunuyorlar. Yani eşit yükseklikte, kütleleri de aynı. E bunların ilk sahip oldukları enerji potansiyeldir. Çünkü serbest bırakılmışlar. Dolayısıyla arkadaşlar potansiyellerimiz eşit ve ne kadar? M G H. Biz buna E diyelim. Şimdi W cismi E ile bırakılmış. Şimdi bu dönüp dönerek ilerleyeceği için enerjisinin bir kısmı dönme kinetik enerjisine M V kare W'nun karesi artı bir kısmı da dönmeye gidecek. bir bölü iki I çarpı W kare. Şimdi burayı açalım arkadaşlar. bir bölü iki M çarpı V W'nun karesi artı bir bölü iki. Bizim burada eylemsizliğimiz iki bölü beş M R karedir. iki bölü beş M R kare çarpı W kare. Bunu da açmak istiyorum arkadaşlar. Malumunuz V eşittir W çarpı R olduğuna göre biz W'yu çektiğimizde V bölü R olur. Ama denklemde karesi var. Dolayısıyla ne yapacağız? Karesi bunun da karesi olur. Şununla şunu sadeleştirirsek bakınız burada şurada W'nun hızının karesi. M W kareler ortak. Burada ne var arkadaşlar? Şurada şu sadeleşirse bir bölü iki artı bir bölü beş kim parantezinde M çarpı V W'nun karesi. Velhasıl payda eşitlemesi yaptığımızda beş e, şurasında iki ile yedi tane M V W'nun karesi bölü on. Bu E'ye eşitmiş. Şimdi bu burada dursun arkadaşlar. Biz aynı şeyi diğeri için de yapalım. Şimdi yine E eşittir. Bu sefer daha seri yapacağım. bir bölü iki M çarpı V P'nin karesi artı bir bölü iki. Eylemsizliğimiz bir bölü iki M R kare. bir bölü iki M R kare. W'nun yerine arkadaşlar V kare. Bu P'nin tabi V P'nin karesi bölü R kare yaparsak şunlar gider. Velhasıl bir bölü iki bir bölü dört daha üç bölü dört M V P kare parantezinde arkadaşlar. Bu da E'ye eşitmiş. Şimdi eylemsizlik momentleri yere ulaşma sürelerini etkilemez diyor. Şimdi ben buradan hızı çekmek istiyorum. Bakınız hızı çekersem V W'nun karesi eşittir on E bölü yedi M kök içerisinde yazarsam eğer arkadaşlar şu kareli ifade gider. Şurayı silgiyi biraz küçülterek sileyim. Evet, şurayı siliyorum arkadaşlar. Aynı şeyi diğeri için de yazacak olursam burada V P'de kök içerisinde dört tane E bölü üç M. Şimdi dört bölü üç bir nokta üç yaklaşık olarak karekökü. Burası bir nokta dörtten daha büyük. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. V W büyüktür V P. Kendiniz bölersiniz arkadaşlar. Şimdi bunların yere ulaşma süreleri. Bakın bu buradan buraya gelince bu bir hıza sahip oluyor. W da bir hıza sahip oluyor. Ve bu hız bundan büyüktür. İlk hızları nasıl? Sıfır. Aldıkları yollar, yer değiştirmeler eşit. O zaman az önceki soruda da dedik. O zaman yer değiştirme eşittir V ortalama çarpı T yazarsak. Bakınız arkadaşlar. Bu eşit. Ortalaması daha büyük olan kimdir? W'dur. Bu daha büyük. O zaman bu daha kısa sürede yere ulaşmış olacak. Evet, zaten sorunun başında bunu bize ne yapmıştı? Söylemişti. Peki e, eylemsizlik momentleri yere ulaşma sürelerini etkilemez mi? Şimdi eylemsizlik momentleri bak şu hızı etkiliyor mu? Evet, hız denkleminde var. Peki hız denklemi buradaki ortalamayı etkiler mi? Etkiler. Hızın değişmesi zamanı etkiler mi? Etkiler. Zaten eylemsizlik momentlerinin farklı olması süreleri de etkilemiş. Cisimler aynı öteleme kinetik enerjisiyle yatay zemine ulaşır. Öteleme. Öteleme kinetik enerjileri nedir arkadaşlar? Bunda bu bir bölü iki m çarpı w kare. Bunda da arkadaşlar bu kısım. bir bölü ikiler sabit. Kütleler aynı ama hızlar farklı olduğu için ee, şu yanlış. Etkilemez dedik. Birincisi de yanlış arkadaşlar. Etkiler deyip artı koymuşuz. Peki cisimler serbest bırakılmadan önceki mekanik enerjileri eşittir. Evet, bu doğrudur. Çünkü ilk bırakıldıklarında sahip oldukları tek enerji potansiyeldi. O da E'ydi. İkisinde kütlesi eşit, yükseklikleri de eşit olduğuna göre potansiyelleri, dolayısıyla mekanik enerjileri eşit olur. Cevabımız e, yalnız üç D seçeneği olur. Soru dört. Derinliği sabit su dalgası leğeninde yapılan kırınım deneyinin de kırınım gözlenememektedir. Kırınım gözlenemiyorsa bu dalgalar demek ki şurayı geçtikten sonra yine doğrusallıklarını koruyorlar. Kırınımın gerçekleşebilmesi için arkadaşlar şöyle çatallaşması lazım. Boğum oluşturması lazım. Onun şartı da şudur arkadaşlar. Dalga boyunun yarık aralığına oranı büyük eşit bir olması gerekiyor. Şimdi biz bunu nasıl sağlayabiliriz? W artırılmalıdır. Evet, W'yi artırsak bu oran ne olur? Artar arkadaşlar. Engelin kütle merkezinin yeri değişmeyecek şekilde, engelin kütle merkezinin yeri değişmeyecek şekilde B mesafesi artırılmalıdır. Şimdi o zaman iki taraftan artıralım.
Engelin kütle merkezinin şunu uzatalım arkadaşlar. Kütle merkezi yine aynı yerde kalsın. Biz bu engeli sadece uzatmış olduk. İki taraftan da uzatırsak şuradaki aralık neydi? W. E biz W'yu ne yapmış oluyoruz? Küçültüyoruz. Bunun küçültmesi birden büyütür mü onu? Evet arkadaşlar. A mesafesiyle hiçbir alakası yoktur. Sadece aralık ve dalga boyuyla ilgisi var. Cevabımız bir iki arkadaşlar. Buna dikkat. Bu soru tarzı, özellikle kırınım olayı, kırınımı etkileyen faktörler çıkması muhtemel soru tarzlarındandır. Aklınızda bulunsun. Peki soru beş. Yer çekimi önemsenmeyen ortamda iki V hızıyla fırlatılan parçacık levhalar arası bölmeden dört V hızıyla geçip K noktasına üç V hızıyla çarpıyor. İkinci levhanın uçları arası potansiyel fark W kaç volttur? Şimdi değerli arkadaşlar, yapılan iş Q çarpı potansiyeldeki değişimdir. Bu cisme enerji kazandırır. Enerjideki değişim yapılan işe, yani bu potansiyel değişimine eşittir. Şimdi burada sahip olduğu enerji nedir? Kinetik enerji. Kinetik enerji nedir? bir bölü iki M V karedir. Enerji hızın karesiyle doğru orantılı. O zaman buradaki enerji iki, ikinin karesi dört E dersem şurada dördün karesi on altı E. Peki bu arada enerjisi ne kadar değişti? on iki E. Demek ki bu kadar iş yapılmış. Kim bu işi yapmış? on iki E Q yükü şu potansiyelin tamamını aldığı için arkadaşlar potansiyeldeki değişim. Şimdi tabi bu artı levha artı uca bağlı olduğu için bu eksi levha. Şimdi diğeri için bu sefer burası eksi levha, burası artı levha. Yük buraya bu hızla giriyor ama bu yük e, buraya hızlanarak girdiğine göre bu artıdır. Şimdi artı yükü ne yapacak? Eksi bu tarafa doğru çekecek. Artı da onu itecek. Dolayısıyla hareketine ters yönde bir elektriksel kuvvet. Dolayısıyla bu ne olacak? Enerjisi azalacak. Peki bunun enerjisi tam burada ne kadar demişiz? on altı. E buraya üç V hızıyla çarptığı söyleniyor soruda. O zaman dokuz E. Ne kadar enerjisi kaybolmuş şundan dolayı? yedi E kadar. Dolayısıyla yedi E eşittir. Bu kayıp neyden kaynaklanıyor? Şuradaki potansiyelden kaynaklanıyor arkadaşlar. Oradaki potansiyel nasıl enerji kazandırıyorsa kaybettirebilir. Şu ile şu giderse burada iki kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak on dört V'ye karşılık geldiğini buluruz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Soru altı. Seyhan Nehri üzerindeki barajlar çevre illere elektrik enerjisi sağlamak amacıyla kurulmuştur. Barajlarda üretilen enerjinin tüketicilere iletimi sürecinde elektrik kablolarda enerji kaybı meydana gelmektedir. Buna göre bu enerji kayıplarını en aza indirmek amacıyla aşağıda verilen devre elemanlarından hangisi kullanılır? Transformatör. Biliyorsunuz arkadaşlar, Edison ilk elektriği e, satmaya başlarken doğru akımla şehirlere ulaştırmış ve biliyorsunuz tellerin tamamında direnç vardır. Dolayısıyla bu tellerden geçen akımın bir kısmı, daha doğrusu büyük bir kısmı e, dirençte harcandığı için ısı enerjisine harcanıyor ve çok az bir verimle e, şehirlere iletilebiliyor. Bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Bunun için Nikola Tesla'nın teklifi şu: e, transformatör dediğimiz arkadaşlar dönüştürücülerle hidroelektrik santrallerinde üretilen e, elektrik, işte diyelim P kadar giriş e, gücünde V çarpı I kadar elektrik iletildi. Şimdi akımı düşürüyoruz. Çok az kayıp olması için potansiyeli yükseltiyoruz. Bu şehirlere vardığında çıkışta bu sefer arkadaşlar yine E çarpı V, bu çıkış tabi. E, bu sefer arkadaşlar e, potansiyeli azaltıp akımı artırarak evlere ulaştırabiliyoruz arkadaşlar. Peki soru yedi, şekildeki Millikan'ın yağ damlası deneyinde yağ damlası düşey düzlemde ok yönünde ilerliyor. Yağ damlasını dengelemek için hangileri yapılabilir? Şimdi bu tarafa doğru ilerliyorsa burada bir ivmelenme vardır. Cismin bir ağırlığı var yağ damlasının M G kadar. Şimdi levhanın uçlarına baktığımız zaman şu levha bu taraf eksi, bu taraf artı olur. Şimdi yağ damlası bu tarafa ilerliyor. Dem yağ damlasının içerisindeki elektrik yükleri arkadaşlar e, eksi tarafından itilip artı tarafından çekiliyor. Dolayısıyla bu tarafa doğru bir F elektrik oluşuyor. Ama cisim aşağı doğru hareket ettiğine göre G büyüktür F elektrikti. E, bu da arkadaşlar M G büyüktür Q çarpı E'ye. N yerine de ne yazabiliriz? V bölü D yazabiliriz. Peki şimdi yer çekimi daha küçük bir yerde. Eğer biz G'yi küçültürsek arkadaşlar, G küçülürse ağırlık küçülür ve e, kuvvet, elektriksel kuvvetin bunu dengeleme ihtimali var. Ve potansiyel farkı artırma. Biz eğer arkadaşlar V'yi artırırsak E artar. E'nin artması Q'yu yani kuvveti artırır. Kuvveti artırmak olabilir. Kuvveti artırdığımızda G'yi dengeleyebilir. Çünkü G daha önce neydi? Daha büyüktü. Daha ağır bir damla kullanmak, şu G'yi büyütmek. Bu daha da ivmelenir, daha da hızlanır. Dolayısıyla bu olmaz. Amacımız dengede tutmaktı. D seçeneği. Soru sekiz, şekildeki civa atomunun bazı uyarma enerji düzeyleri verilmiş. Hangileri civa atomunu uyarırsa iki on yedilik ışıma gözlenir. Şimdi iki on yedilik ışıma nerede var? Sanırım burada var. Bu ışımayı yapması isteniyor. sekiz nokta seksen dörtten altı virgül altmış yediyi çıkaralım. Şurası yedi, şurası bir, şurada iki. Evet. Bu ışımayı yapması lazım. Şimdi bu ışımayı nasıl yapar? altı altmış yedi voltluk elektronlarla. Bununla yapamaz. Neden? Şimdi biz elektronu gönderdik. Elektron bunu uyardı. E, elektron bir üst yörünge, yani temel halden işte şuraya çıktı. Sonra tem-, tekrar temel hale dönmek ister. Bu yolu, bu yolu veya direkt bu yolu deneyebilir ama iki on yedilik, e, farka denk gelmiyor. Yani şu ikisinin farkı da iki on yedi değil.
Şimdi sekiz seksen dörtlük fotonlar, eğer biz tam bu enerji seviyesine sahip fotonları gönderirsek elektronlar bu seviyeye kadar uyarılır. Uyarıldıktan sonra bu değişik yolları izleyebilir. Bunlardan bir tanesi de şuna karşılık gelir. Bu doğru. dokuz virgül yirmi dört elektrovoltluk fotonlarla uyarabilir miyiz arkadaşlar? Ee, bu fotonlar enerjileri arkadaşlar ya hep ya hiç kuralına göre çalışır. dokuz nokta yirmi dörtlük enerji seviyesinde herhangi bir enerji yok. Dolayısıyla foton bu enerji seviyelerini uyaramaz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumda cevabımız yalnız iki olur. Soru dokuz şekilde yapılan fotoelektrik deneyinde katoda gönderilen fotonlar elektron sökebilmektedir. Sökülen elektronlar anot levhaya E kinetik enerjisiyle çarpıyor. E değeri aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Şimdi bu gelen fotonların enerjisi. Şimdi bu ışık demeti bu katottan elektron sökebilmesi için katoda şu kadar enerji vermesi lazım. Bu durumda E foton eşittir. Bu kadarını katoda verdi eşik enerjisi artı. Eğer E foton E bağlanmada büyükse elektronlar sökülüp bu tarafa giderken aradaki fark kadar bir de neye sahip olurlar? Kinetik enerjiye. Bu arada burada üreteç var. Bu üretecin artı kutbu burayı artı, şurası eksi. Elektronlar oraya gitmek isterken artı yükler onu engelliyor. Eksi yükler de onu itiyor. Dolayısıyla denkleme bir de şu kadarlık bir enerji daha vermemiz gerekir. Kesme potansiyeli E V K kadar. Dolayısıyla arkadaşlar E değeri, yani şuradaki E kinetik enerji, E değeri dediği budur bu arada. Şu E diye ifade etmiş. Nelere bağlıdır? Bağlanma enerjisi katot metalinin eşik, eşik e, enerjisine bağlıdır. Anot katot arası uzaklık. Geç. Katot metalinin cinsi, evet E B yani bağlanma eşik enerjisi her metalin farklı. Kullanılan ışığın frekansı, evet, çünkü kullanılan ışığın frekansı H ve Planck sabitiyle e, şey e, Planck sabitiyle frekansın çarpımıyla bulunur. Üreteç gerilimi, evet, V K'ya da bağlı. Anot ve katot arası uzaklığa bağlı değil. Peki bu neyi değiştirir arkadaşlar? Bu e, elektronların daha çabuk oraya ulaşması için anot ve katotu birbirine yaklaştırabiliriz. Bu da e, I sıfır akımını, yani devreden geçen ilk akımı artıran bir faktördür. Soru on. Yukarıdaki şekillerde P N eklemlerinin uçları arası potansiyeller verilmiştir. Hangilerinden akım geçer? Arkadaşlar P N eklemi bir diyottur. Diyot nedir? Tek yönde akım geçiren devre elemanıdır. Yani burada arkadaşlar eğer akım bu yönden geliyorsa akımı geçirir. Ama bu yönde akım geliyorsa bu akımı geçirmez arkadaşlar. Tamam mı? Anahtarlama görevi görüyorlar veya devredeki alternatif akımı doğru akıma çevirebiliyorlar arkadaşlar. Şimdi bu topraklama, buradaki potansiyel sıfır. Buradası artı dört. Akım ne yapacak? Potansiyeli büyük olan yerden büyük küçük olan yere akmak isteyecek. Dolayısıyla bu P N eklemidir. P N eklemi de arkadaşlar şöyledir. Yani akımın iletilmesinde herhangi bir sakınca yok diyor. Şurası sıfır, şurası eksi iki P.
Ee, şöyle diyotumuzu çizelim arkadaşlar. Evet. Şimdi akım böyle geliyor. Ee, çünkü nereden gelecek arkadaşlar? Potansiyelin büyük olduğu yerden küçük olduğu yere gitmek isteyecek. Buradan gelmiyor bu arada. Yanlış çizdim. Büyük olan sıfır, sıfır, eksi ikiden daha büyüktür. Dolayısıyla akımımız bu yönde gelmek isteyecek. Evet, bu yönde gelir mi? Gelir arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. P N eklemi şöyle çizelim önce devremiz. Hangisi daha büyük? Bu daha büyük arkadaşlar. Şu tarafa doğru akım geçmek isteyecek. Ama buraya arkadaşlar dikkat ederseniz diyot bu taraftan gelen akımı geçirmez arkadaşlar. Onu söylemiştik belki de daha önceki anlatımlarımızda. Ee, bu yönde, yani ok yönünde akım geçirir. Şuradaki çizgiye dik gelenleri geçirmez arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olur. Soru on bir. Bir hidrojen atomunun n eşittir iki durumu için elektron modeli şekildeki gibidir. Buna göre hidrojen atomu için. Arkadaşlar bu standart model, yani modern atom teorisine göre e, atomun şekli merkezinde çekirdek, etrafında e, elektronlar. Tabi elektronların yeri sabit ve belirli değil. Belli olasılıklara bağlı. Şimdi baş kuantum sayısı ikidir. Evet, iki yörünge var. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu arkadaşlar. Bu doğru. Noktaların yoğun olduğu bölgeler elektronun bulunma olasılığı en fazla olan bölgelerdir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Elektronların atomdaki dağılımını açıklamak için tek kuantum sayısı yeterli değil. Birden fazla kuantum sayısı gerekiyor. Spin kuantum, açısal kuantum, yani açısal momentum. Ondan sonra arkadaşlar baş kuantum gibi e, kuantum sayılarına da ihtiyaç var yerini tam olarak tespit edebilmek için. Soru on iki. Adezyon kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şiddeti birbirine temas eden maddelerin cinsine bağlıdır. Evet, maddelerin cinsi önemli burada. Teflon tavaların ıslanmamasının nedeni adezyon kuvvetinin küçük olmasıdır. Evet, adezyon farklı cins moleküller arasındaki çekimdi. Aynı cins atom ya da moleküllerin kendi aralarındaki çekim kuvvetidir. Aynı cins. Adezyon arkadaşlar A ile O'dan kodlayabilirsiniz. Farklı cins moleküller arasındaki çekimdir. Bu yanlış, cevabımız bir iki A seçeneği olur. Soru on üç. Bir lazer ışığının ortamlardaki geçişi şekildeki gibidir. Şimdi bakınız, ışın gelmiş. Bu yüzeyin normali kesikli çizgiyle gitmek isterken normale yaklaşmış. Dolayısıyla N M büyüktür N K olacak. Buradan gönderdiğimiz bakın bir daha normale yaklaşmış. O zaman N R hepsinden büyüktür arkadaşlar.
Bu durumda ışığın boşluktaki hızı M ortamdaki ortalama hızından büyüktür. Evet, ışığın boşluktaki hızı C'dir. Ortalama hız. Burası yoğundur. Havadan daha yoğun bir madde. Dolayısıyla ışık girdiği zaman buradaki madde molekülleriyle az veya çok çarpışır ee, diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla buraya çarpışıp e, ilerleyeceği için ışık daha fazla zaman kaybedecektir. Yani şuradaki mesafeler aynı olsa bile burayı daha geç e, alacaktır. Dolayısıyla buradaki ortalama sürati daha az olacaktır. K ortamdan M ortamındaki bir cisme bakan kişi cismi K M arası e, yüzeyine olduğundan daha yakın görür. Evet arkadaşlar, şimdi diyelim ki e, cismimiz şuralardan bir yerde olsun. Cismimizden ge- gelen ışınlar bu şekilde kırılıyor. Ama göz onu nerede algılar arkadaşlar? Bakınız, şunu kestiği noktada algılar. Dolayısıyla e, K M yüzeyine olduğundan daha yakın görür. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız E seçeneği. Soru on dört. Şekildeki sürtünmesi önemsiz sistem dengede eğik düzlem K L uzunluğun L M uzunluğuna oranı iki bölü üç olduğuna göre cisimlerin kütle oranı nedir? K L iki x, şurası üç x. Ee, şuradaki kuvvetin bileşenlerini alacağız? Ee, şimdi bunun bir yatay bir de düşey bileşeni var. Şuradaki açıları bulalım. Burası alfa, şurası beta olsun. Şurası da arkadaşlar H olsun. Şimdi M G'nin iki tane bileşeni var. Bir tanesi şu, bir tanesi bu. Bize hareket ettiren şey şuradaki bileşendir. Biz buraya alfa dersek o zaman burası N W G çarpı, evet. Ee, şöyle bir bileşen olacak ve biz buna T diyeceğiz. Sistem dengede olduğuna göre aynı ipte aynı gerilim oluşur. Dolayısıyla bu da T'dir. Şurası ne olur? iki T olur. Peki bunun denge şartını yazalım. Bu da M R çarpı G'dir. Bunun bir yatay bir de düşey bileşeni var. Şuradaki bileşen M R çarpı G çarpı şuradaki açı beta olduğu için sin beta olacak. Dolayısıyla arkadaşlar M R G çarpı sin beta. Bu arada sin beta şudur. Karşı bölü hipotenüs. H bölü üç x eşittir. iki T iken M W G çarpı H bölü iki x eşittir. Bu da T'dir arkadaşlar. Bunları oranlayalım. E, G'ler gitsin, H'lar gitsin, T'ler gitsin. Şurada iki var. Burada iki bölü üç. Şöyle şu gittiğinde arkadaşlar bir yanlışlık yapmadık herhalde. iki, iki bölü üç, iki gider. Evet. Şurada ne kalmıştı?
Evet, şurada M R M W. Evet. Şimdi M R bölü ama bizden M W bölü M R'yi istiyor. M R. Bu W buraya gelir. R de bölü olarak gelir. Burada ne kalmıştı? bir bölü üç. Dolayısıyla bir bölü üçe eşittir deriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz de burada sona ermiştir. Ee, biraz sesim kısılmış, biraz da yorgunluk var. Dersten yeni çıktım arkadaşlar. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ee, fazla da uzatmayayım. Çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin arkadaşlar.